Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün şöyle siyah bir tülbentim var. Altını tığ battı gittim şöyle koyu yeşille. Şimdi onun üzerine şöyle güzel bir rengim var. Bunun üzerinde de şöyle küçük küçük kum boncuklar var, beyaz. Şunlardan vardı, şöyle taktım. Boncuğunu az kullanacağım ama çok güzel bir model. Onu yapacağım. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. Şöyle tığımızı alalım, ipliğimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Düğüm attım. Şöyle tığ battıdan küçük bir çimen yapacağım. üç zincir çekip şöyle bir tığ battıya atladım. Burada dört tane zincir çekip dönüp kendi yuvasına batıyorum. Tek bir zincir arada bir diğer tığ battıya atlıyorum. Çoğu zaman kullandığımız çimenlerden birisi kardeşlerim. Dörder zincir çekiyorum. Biraz daha böyle çıkıntılı dursun. Bir tane arada zincir, bir diğerine atlıyorum. İkişer de çıkıyorum. Şöyle bir, iki defa da çıkıyorum. Şimdi kardeşlerim çiçeğimin yuvasını yapıyorum. Alt kısmını şöyle hiç zincir çekmeden bir diğer battıya atlıyorum. Aynen ikişer de çıkıyorum ama üç tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya. üç tane trabzan yaptım. Şurada altı tane zincir çekiyorum. altı. Dönüp trabzanların bir diğer araya, iyi görüyorsunuzdur inşallah. Şu araya şöyle başına dolamadan aldım. Bir zincir çekip tekrar şu şekil çevirdim. Şimdi burada dört tane zincir çekiyorum. İki defa boynuna doladım tığımın. Şurada büyük yuvacık oldu ya. Bu yuvacığın içinden şöyle kenarından tutuyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. İki tanesi kalıyor. İki doluyorum.
İkisini bir, ikisini bir, bunlar kalıyor. İki doluyorum. Üç tane trabzan yapıyorum. Üçünü de bu şekil çıkarıp hepsini şimdi hepsini birden şu şekil çekiyorum. Burada dört tane zincir yapıyorum. Şu trabzanların başından batıyorum. Şöyle küçük bir kiprikçik oldu. Burada tekrar dört tane zincir çekip aşağı yuvaya iniyorum şuraya. İndikten sonra dört tane zincir çekiyorum. Şimdi burada boncuklarımdan şöyle üç tanesini alıyorum kardeşlerim. üç tane boncuğumu aldım. Burada üçünü birden sıkıştırdım. Şu şekil iyice sıkışmasına dikkat edin. Kayıyor sonunda, kayma yapıyor. Burada dört tane zincir çekip boncuklar şöyle parmağımla şu şekil ya, parmağımla ön tarafa boncukları çevirdim. Şuraya tekrar bu boncukların arasından ilk aradan girdim. Burada dört tane zincir tekrar çekip bir diğer boncuğumun arasına geçtim. dört zincir, üçüncü boncuğumun da arasından girdim. Şu şekil. Şimdi bu sap kısmına geçtim. Sıkıştırdım, böyle bağladım. Şu sapını üç tane sık iğne yapıyorum kardeşlerim. üç tane yaptım. Tekrar büyük yuvaya atlıyorum, ana yuvaya. dört tane tekrar zincir. Burada üç boncuk daha alıyorum kardeşlerim. Boncuğu sıkıştırdım iyiceme. dört tane zincir çektim, döndüm. Dönmedim, boncuğum şu şekil ya, sıkıştırdıktan sonra boncuğumu tarafa çeviriyorum, üçgenimi. Boncuğun kenarından şu şekil dörder zincir çekip boncuklarımın etrafını çerçeve yapıyorum şu şekil. Dörder zincirle. Şu şekil çektim. Şimdi dönüp belinden bağlıyorum. Burada üç tane trabzan, şey pardon sık iğne. Tekrar ana yuvaya şuraya atlıyorum. Şimdi burada dört tane zincir.
dört zincir, boynuna iki dolayıp şu yaprağın aynısını yapıyorum. iki bir iki bir çıkıyorum, iki tanesi kalıyor. Tekrar iki tane üzerine aldım iplik. iki bir iki bir, öbürü kalıyor. iki tane aldım. İkişer çekiyorum. Sonunda bu şekil hepsini birden çekiyorum. Çektikten sonra buraya dört tane zincir çekiyorum. Şu trabzanımızın başından girdim. dört zincirde. Yani bu yaprağımızın dört kenarı, dört öbür kenarı, dört tane kipriğini yapmış oluyorum. Bunun diğer kenarından indim yuvaya. Şu şekil bağladım. Şimdi buradan hiç zincir çekmeden, zincir çektik mi biraz potlanma duruyor, böyle şey oluyor, marullanıyor. Zincir çekmeden bir diğer battıma atlıyorum. Burada üç dört tane kiprik yaptım. Buraya hiç zincir almayayım. Biraz bombelen oluyor da. Kardeşlerim, şuradaki şu yuva büyük düştü. Buraya hiç kiprik yapmadan çiçeğimin dibinden battım ya, buraya hiç zincir de almadan, kiprik de yapmadan atlıyorum buna. Şimdi buradan bir zincir alıp tekrar bir diğerine atlıyorum. Şu şekil olsun. Hoş durmadı biraz alt kısmı. Bir zincir çekip battılara batıyorum. Çimenimi gidiyorum bu şekil. Siyah altta şey olursa göremezsiniz. Heh, öyle iyi görünüyor.
Şimdi burada bu kadar mesafe yeterli. Onu siz ayarlarsınız. Seyrek mi istiyorsunuz, sık mı istiyorsunuz? Bir diğer çiçeği hiç zincir almadan kipriği yaptım. Zincir almadan bir diğer battıya atlıyorum. üç tane trabzan çıktım. Burada altı tane zincir çekiyorum. Dönüp trabzanın bir diğer tarafına şu aradan batıyorum. Bir zincir çekip döndüm. dört tane zincir, iki doluyorum. iki bir, iki bir çekiyorum, ikisi kalıyor. üç trabzan. Üçünü de bu şekilde yaptım. İkişer çektim. Diğerlerinde hepsini birden çektim. dört zincir çekip trabzanın başına dört zincir çekip yaprağımın dip kısmına batıyorum. dört zincir çekip boncuk alıyorum. Boncuğunu çok az kullanıyorum. üç tane bir <clears throat> üç tane bir direğine kullandım. üç tane de bir. Her çiçekte altı tane kullanmış oluyorum. Sımsıkı yapıyorum burayı. dört zincir boncukların arasından giriyorum. dört zincir boncukların arasında. Çerçeveledim. Şimdi belinden üç tane sık iğne yuvaya batıyorum. dört zincir, tekrar üç boncuk aldım. Sıkıştırdım. dört.
Şöyle çerçeveledim. Tekrar belinden bağlayıp sık iğnemi yapıyorum. üç tane sık iğne, yuvaya iniyorum şuraya. dört zincir. Burada iki doluyorum. Dipten battım. Burayı hiç zincir çekmeden bir diğer battıya atlıyorum. Tekrar bir zincir çekip buraya hiç kiprik yapmadan bir diğer battıya atlıyorum. dört zincir. Şimdi burada çimenle devam edeceğim. Kardeşlerim ben biraz devam edeyim. Sonra döneyim size. Yeterli. <clears throat> Kardeşlerim çimenli de yaptım. Şöyle bir model çıktı kardeşlerim. Boncuk çok az kullandım. Hem evdeki küçük boncuklarınızı değerlendirmiş olursunuz. Hem de şöyle güzel zarif bir model kardeşlerim. Şu şekil. Umarım beğenmişsinizdir kardeşlerim. Bugünkü videomuz da böyle. Kanalıma abone olup destek vermenizi bekliyorum Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.